Şöyle gel. Biraz daha şöyle gel abi. Heh. Gel buradan çık abi.
Evet, şu anda kıyıya çıkıyor.
Şöyle gel şimdi. Doğru gel. Doğru gel abi.
yetmiş yaşındaki Nurullah Şen.
Ne kadar süre?
iki on beş. iki saat on beş tam milimiline.
Tahmin et, tahmin ettiğim gibi.
Tekrar bravo!
Bir saat daha yüzü vereyim mi?
Şimdi bak ee, işte me, me, tekrar meydan okudu yani.
Şey Kadir yanaşın.
Bir de geri, geri döneyim dedi yani.
Çıkmayayım bir on dakika şöyle şey yapayım.
Tamam işte yan yanaşmayacak mı?
Birden şey yapayım çünkü ritmim bozulmadan
Böyle burunlamasına mı indirecek?
çıktığım gibi geldim. Doğru mu?
Evet.
Aynen.
Hiç dinlendiler mi? Hiç dinlenildi mi?
Dinlen demediler.
Yani nasıl nasıldı?
Refakatçıları sor bakalım. Hiç kulaç kesilmedi.
Efendim hiç golü molu bırakmadı bana. Direkt başladığı gibi maşallah hiç dinlemeden geldi.
İyi, onlar da aynı.
Maş, maşallah.
Hiç gol bile değiştirmedi, dinlemedi.
Evet, can kurtaranlar da burada.
Evet. Bizim
Taliba, Taliba'yı getirdik bak, gördün mü Nurullah?
bizim e, dalgıçlarımız herhalde artık biraz daha teknik öğrendiniz değil mi?
İyi. İyiyim.
He?
Kalpte bir şey yok.
Evet Nurullah abi, geçmiş olsun.
Evet dostum. Nihayet ulaştık size.
Sizi şöyle elinizi tutalım. Eğirdir ses olarak.
Yok çıkmayacağım.
Çıkmayacak mısın?
Çıkamam zaten.
Karşıdan yüzmeye başladınız.
Burası şey.
Orada röportaj yaptık.
Buradan elinden tutup şöyle alabiliriz ister, çıkmak istersek.
Olabilir.
Çocuklar ikisi ikinizle sağlam tutun eli gaya.
Hocam. Ben bir kuvvet alayım.
He.
Ayağım kaymasın yalnız.
Dur.
Tamam.
Dur.
Evet, sağ olun.
Bravo!
Evet, Sayın Kaymakamımız burada.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten tebrik ediyoruz yani bunu.
Abi tebrik ediyorum.
Evet.
Tebrik ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Tebrik ederiz.
Oldu mu?
Aynen.
Yani biz
Çok güzel oldu.
Şöyle dört dörtlük oldu.
Çok güzel.
hani bir de geri
Her şey dört dörtlük oldu.
Güzel.
döneyim mi dedin?
Hiç ümit yoktu değil mi?
Me, yok. Kesinlikle ben ee, şey yok. O göz o gözünüzdeki şeyi ben anladım zaten.
Mustafa Bey.
Şöyle gel abi de şey olmaz.
Şimdi bu bir şey meselesi.
Gözünüzü görünce o şeyi anladım.
Şöyle gel, sallanıyor, şey olmasın.
Bu benim ortaokulda.
Orta, ortaokulda.
Şimdi olay olur şimdi
Arkadaşım.
Isparta'dan geldi.
ortaokulda, İstanbul'da hep beraberdik Allah'ın.
Evet. Evet.
Emekli hocamız bu da.
Ya, evet.
Evet. Siz, siz, siz de hoş geldiniz.
Coğrafya mezunu. Lisede müdür.
Ha, evet vallahi coğrafya öğretmeni.
Evet. Siz de hoş geldiniz.
Sen de geçti başkanım bir fotoğraf.
Evet Nurullah Bey,
Çekiyor, çekiyor şöyle kaymakam.
Üçünüz bir çekilin bir
neler söylemek istersiniz?
Orada
üçünüz.
Hı?
arkadaşlar pek inanmadılar. Dediler ki e, su ağır gelmez mi? Tatlı su sizin için zor olmaz mı dedi. Ben ne dedim? Ha ben yolda yürümüşüm. Ha yenilde gitmişim.
Tabii tabii aynı canım.
Şimdi bizim kondisyonumuz ona göre.
Aynen. Tebrik ediyoruz abi.
Evet.
Evet.
Evet, oradan çıkmadan biz sormuştuk size.
Evet.
Şöyle geçsin alsın üçünüzü başkanım.
Gerçekten tebrik ediyoruz.
Şöyle al bizi ya, üçümüzü şöyle bir şöyle.
Üçünüzü bir alsın şöyle bir gelin şöyle gelin
Fakat şey yönünden sıkıntı
Kaymakam Bey'le geç abi.
üçünün yanına.
çektim yani.
Çek şöyle üçünü ha.
He.
Gözlük yönünden Hilmi.
He. Gözü su aldı abi o zaman.
Gözlük yönünden sıkıntı çektim. İşte şey yapar,
He.
Kavis yaptı gözlük.
girer girmez su aldı ya.
Biraz onunla uğraştık.
Evet, alkışlayalım Nurul abi.
Hadi alkış.
Şu anda kıyıya çıkıyor.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol kaymakam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum yani. Gerçekten gururlandırdınız.
Sağ olun.
Yılları meydan okuyan milli yüzücümüz.
Ne millisi ya?
Şimdiden söz veriyoruz değil mi? Sene, seneye tekrarı olacak.
Amatör bile değil ya.
İnşallah.